Arkadaşlar Elif'i okuldan aldık. Arabanın arkasında uyuyakaldı ve ben Elif'e bir sürpriz hazırladım.
Anne anne anne.
Burayı ev yaptık arkadaşlar.
Anne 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 o
Bir sürü şeyler aldık marketten böyle. Şimdi yolculuğumuz başladı. Acaba Elif ne zaman uyanır? Bir babasına sorayım bakalım. Babası Elif sabah saat yedide uyandığı için bütün gün çok yorulmuş ve baksana şuna hala yatıyor ya.
Evet. O, o, o yüzden de yatıyor ya.
Uyandığı zaman var ya şok olacak ya. Çünkü Elif'in evden bütün peluş oyuncaklarını gizlice arabanın bagajına koymuştum ve Elif yolda uyurken burayı böyle ev haline getirdim ya. Çok güzel olmadı mı Poyraz? Çok güzel oldu değil mi? Elif'i uyandıralım mı acaba? Bence bir yerde dur bakalım şöyle, öyle uyandıralım Elif'e.
Yok yok böyle devam edeyim, sen uyanır.
Devam etme, bir yerde sahile falan git de bir park et ya bir yerde.
Sahile mi gideyim?
Evet evet sahile falan git. Hadi bakalım.
E hadi sahile gidiyoruz.
Şimdi bakalım Elif hala yatıyor mu? Evet. Oo, bu bayağı bir yorulmuş ya. Bir sürü yiyeceğimiz içeceğimiz var. Belki kamp yaparız değil mi Poyraz? Haydi bakalım. Belki de kamp yaparız. Ne oluyor? Elif uyanıyor. Vallahi Elif uyanıyor.
Ama uyandı mı?
Uyanıyor. Dur bir yerde dur dur. Dur bir yerde dur.
Dur burada şurada durayım bari dur.
Elifciğim. Elif.
Dur burada durayım.
Elif. Çok yorulmuş. Kızım gözünü açsana. Aa gene yattı.
Aa burada durayım.
Elif. Elif bak neredeyiz biliyor musun? Elif açsana gözlerini. Elif. Geldin mi kendine? Sürpriz.
Burası neresi?
Sürpriz. Anneciğim bak peluşlu bir ev yaptık senin için. Ya.
Nasıl?
Beğendin mi?
Çok güzel.
Ben, ben sana ne dedim okulda seni alırken seni büyük bir sürpriz bekliyor dedim.
Elifciğim.
Ama sen uyuyakaldın.
Evet anneciğim işte sürpriz buydu. Sana yaptığımız Elif bak burayı ev haline getirdik ve senin en sevdiğin yiyecekleri aldık. Aç bakalım poşetleri. Orada neler neler var Elifciğim. Görüyor musun? Bak görüyor musun? <gasps> En sevdiğim şey puding. Elif'in battaniyesini aldık. Ondan sonra Elif'in böyle unicornlu güzel çarşafını buraya serdik. Elif'in Elif'in ayıcıklarını.
Telefon.
Elif'in daha konuşamadık. <laughs> Elif ya. Elif'in ayıcıklarını, Pokemon'unu, labubularını, her şeyini arabaya aldık. Bak Elif'ciğim sandviç yapacağız gördün mü? Krem peynir, aç bitir her şeyi aldım senin için. Çıkar bakalım yiyeceklerimizi şöyle, evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika benim midem bulandı ya. Babam durmadan böyle hızlı hızlı arabayı kullanıyor Elif ya.
Tamam gel şu aşağı duracağım, seni indireceğim dur.
Benim bence de.
Tamam dur.
Anlamadım. Beni niye indiriyorsun?
Ama midem bulandı ya, biraz hava al diye.
Ha, olabilir evet aynen.
Ben de hava alacağım.
Tamam tamam doğru, biraz hava almak istiyorum gerçekten de.
Çocuklar da boğuldu.
Aynen hadi bakalım bir yerde duralım şimdi. Şöyle bir dinlenelim sonra da arabada yolculuğumuz devam edecek Elif.
Hadi.
Baksana ya. Çok güzel olmadı mı Elif? Harika oldu değil mi anneciğim?
Bye bye.
Bay bay. Haydi bakalım ağaçlara her şey bay bay yapıyoruz. Çünkü bugün uzun bir gezintiye başladık biz.
Bye bye.
Hadi bakalım. Elif orada kim var? Kim o?
Gülhan abla.
Evet kuzenin bak. Elif'in kuzeni burada arkadaşlar.
Ne yapıyorsun fıstık?
Okuldan geliyor galiba.
Gel öne.
Gülhancığım.
Gel öne.
Gel bakalım Gülhan. Seni de alalım yol üstü. Elif baksana ya. Kuzene denk geldik. Al bakalım babası. Elif'in, Poyraz Elif'in kuzeni de gelsin bakalım arabaya.
Gel.
Evet. Gülhancığım ne yapıyorsun? Okuldan mı geliyorsun?
Gel.
Nereden geliyorsun? Bu saatte.
Okuldan geliyormuş. Bu saate kadar okulda mı kaldın?
Bursa'da okul mu oluyor? Ya ne okulu ya?
Gülhan.
Gitmiş ne Allah bilir nerede geziyormuş.
Ne gezmesi ya? Kız okula gidiyor. Baksana Elif babanı ya.
Allah Allah.
<laughs> Biz de buraya böyle eve dönüştürdük. Gülhan beğendin mi burayı? Bak bakalım. Nasıl olmuş?
Aa, güzel.
Güzel mi? Arabayı böyle eve dönüştürdük biz. Poyraz Elif'e sürpriz yaptık. Daha doğrusu Elif'e sürpriz yaptık aslında. Haydi bakalım anneciğim şimdi. Nereye gidiyoruz? Sahile doğru gidiyoruz, tamam mı?
Hadi sahile gidiyoruz.
Orada bir dinleneceğiz. Haydi bakalım.
Biz burada duralım. Boş ver Gülan.
Burada mı dinlenelim?
He, Gülan da eve gider, biz de bir çay içeriz.
Doğru söylüyorsun ya. Aynen aynen. Hadi o zaman Elif'in kuzenlerinde bir mola verelim o zaman, bir çay falan içelim değil mi Elif'ciğim?
Sen de, sen de biraz dinlemiş olursun.
Evet ben önce bir ineyim. Çok araba tuttu beni. Bir dakika dur dur dur. Dur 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 midem çok bulanıyor. Ya gitme. Ay, midem aşırı bulanıyor ya. Park etme şu arabayı ya.
Daha değil.
Ay çok kötü oldum. Evet ben bir hava alayım önce. Önce bir kendime geleyim. Ondan sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Hadi arabayı insene sen de arabadan. Ne oluyor hey? Ah vallahi beni bırakıp gidiyor bunlar. Nereye gidiyorsunuz? Poyraz Elif. Beni nereye bırakıyorsun?
Biz bir sahile gidip geliyoruz.
Sahile mi? Hayır hayır. Hey hey! Durur musun? Ya vallahi bıraktılar beni ya. Ya durur musunuz? Beni kandırdılar. Beni bırakıp gittiler. Eyvah! Vallahi hala da gidiyorlar. Durmaya da hiç niyetleri yok ya. Şaka falan da yapmıyorlar. Bunlar beni bırakıp gittiler. Ciddi ciddi gidiyor. Ee, ben kaldım burada şimdi ya. Ne yapsam Poyraz Elif'in kuzenlerinin evine mi gitsem acaba? Ama hayır, haksızlık ya. Ben karnım açtı benim ya. Bir sürü malzeme almıştım ya. Sandviç falan yapacaktım. Ya olamaz ya. Of ya. Ne yapayım şimdi, yürüsem mi acaba? Bir dakika dur. Geliyorlar galiba. Bir dakika. Evet gerçekten geri dönüyorlar. Siz var ya bittiniz. Siz var ya. Siz var ya bittiniz bittiniz. Hadi bakalım. Hele beni bir almadan gidin. Şu yoldan hele bir geçin bakalım beni almadan. Ben hesabını soracağım. Bir de hızlı hızlı geliyor. Üstüme üstüme geliyor ya. Ne oluyor? Hey. Yavaş biraz. Ay, kenara çekileyim valla ezecekler beni ya. Siz var ya bittiniz. Eğer beni bu arabaya almazsan siz yemin ediyorum var ya bittiniz.
Biz bir sahile gidip geleceğiz, tamam mı?
Ben de geliyorum.
Açamazsın ki, kapı kilitli.
Açar mısın?
Kapı kilitli.
Vallahi her yere kilitlemişler ya. Açar mısın? Eğer beni almadan gidersen sen var ya bittin. O kadar. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen tamam özür dilerim. Lütfen ya lütfen ya.
Ha aferin, böyle akıllı ol.
Ya ben sen bittin hadi bakalım bu özür.
Aa bitti diyor kızım, açmıyorum.
Ya tamam ya tamam şaka yapıyorum ya.
Açmıyorum.
Açar mısın?
Açayım mı? Hadi acıdım ya, hadi açayım.
Açar mısınız? Hadi. Oh be. Ay çok korktum beni bırakıp gittiniz diye ya. Hadi bakalım.
<laughs>
Şöyle ona oturayım da beni araba çok tuttu ya. Şimdi nereye gidiyoruz gerçekten?
Eve.
Sahile gidelim mi? Haydi bakalım şimdi.
Yok ben ben eve ben eve gidip yemek yiyeceğim.
Ne evi ya? Hayır ya. Sahile gidiyoruz ya. Sandviç yapacağım ben kendime.
Sahile gidiyoruz.
Yaşasın. Sahile gidiyoruz. Ben orada yiyeceğim yemeğimi, tamam mı Elif? Bak bana sakın. Bak benim aldığım malzemeleri yeme. Duydun mu beni? O krem peynir. Ondan sonra aç bitir hepsi benim Elif. Parmağını batırma içine ya. Allah Allah. Poyraz da cips yiyor durmadan. Poyraz. Ya daha yemek yemedin sen.
Dökme. Hayır. Niye döküyorsun ya?
Anne anne bak dökeceğim.
Aşkım dökme. Dökme aşkım. Çok güzel bir evimiz oldu ya. Değil mi? Hadi bakalım şimdi sahile gidelim ve...
Senin evin değil, bizim evimiz.
Nasıl bizim ya? Beraber yaptık ya burayı.
Hayır.
Aa.
Sen bizi evde kovdun.
Hiçbir şey de unutmuyorlar arkadaşlar ya. Geçen videoda evden kovmuştum onları. Onu benim yüzüme vuruyor şu anda.
Vururum tabii yani.
Elifciğim krem peyniri mi açtın sen şimdi?
Ya.
Poyraz ne yiyor orada? Bakayım ben şimdi Poyraz'a.
Bunu açtım ben.
Poyraz'cığım ne yiyorsun?
Aa dedim.
Ay çok sallanıyorum ya. Telefonu da tutamıyorum ki.
Tamam sen in aşağı. Bakın sallanıyor mu?
Yok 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 ya.
<laughs>
Oldu canım ya. Aynen bence senin de arabayı bana ver bence. Bak bakalım o zaman seni nasıl kovuyorum bu arabadan.
Ha, ha.
Hadi bakalım şimdi gidiyoruz sahile doğru. Ne?
Anne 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 anne.
Aa düdü aç diyor <laughs> baksana ya. Ya burada bile düdü aç diyor. Ne düdüsü?
Anne anne anne.
Ne oldu aşkım? Ne oldu?
Anne anne anne.
Neyi açıyor? Danino. <gasps> Danino'yu açıyor. Yoğurdu açıyor. Çilekli yoğurdu.
Hayır hayır açma, hayır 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 hayır.
Vallahi mahvedecek. Ben sana Elif al elinden.
Hayır sahilde açarsın.
Elifciğim sahilde açacağız. Elinden al. Danino'yu al elinden.
Hep dökülür oğlum.
Danino'yu açıyor aşkım. Onu al elinden. Sakın açmasın.
Açamam ki.
Krem peyniri de düzelt. Haydi bakalım o zaman. Yolculuğumuz devam etsin mi?
Hadi etsin gidelim hadi.
Direkt sahile gidiyoruz. Haydi bak. Ne oluyor? Bu kim böyle zile basıyor ya? Aa, bir şey oldu galiba. Bu kim ya? Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Poyraz Elif. Elif ne oluyor? Aa bir şey oldu. Siz markete gitmediniz mi?
Ya Elif bak Elif bak.
Ne oluyor? Markete gitmemiş miydiniz siz? Niye geldiniz?
Ya bir dur ya, ne marketi bir dur ya, ne marketi ya.
Anne ne var ya?
Ne oldu? Ne oldu? Sakin bir dakika. Poyraz sen ne anlatmaya çalışıyorsun?
Anne ve ve
Ne oldu? Ne anlatıyor bu çocuk?
Bana bak.
Ne oldu?
Elif sen anlat.
Poyraz diyor ki aşağı V vardı. Yani aşağıda cadı vardı. Anne aşağıda
Nerede?
Ya Bodrum'da sesler geliyor.
Bodrum'da cadı vardı.
Bodrum'da cadı mı? Bir dakika bir sakin olun.
Bodrum'da bir sesler geliyor. Markete girdik tamam mı?
Bodrum'dan sesler mi geliyor?
Anne biz sabah anne, biz
Ama korkudan markete giremedik.
Ya bir dakika tamam bir sakin ya.
sabah
Bir dakika ne oluyor size ya?
Anne biz sabah Esra'yla şey yapmıştık, aşağıya
Tamam.
Tamam.
inmiştik.
Tamam.
Şey sesler geliyordu.
Tamam.
Kahkaha sesleri.
Cadının sesleri mi yani? Ne demek istiyorsunuz siz?
Evet, cadının sesleri. Şey biz kedi zannettik anne.
Babası ne diyor? Doğru mu gerçekten Elif?
Kedi zannettik.
Ya tamam bir şey soracağım.
Cadı aşağıya ev falan mı yaptı? Siz ne diyorsunuz ya?
Bizim, bak Elif bir dur, bizim sitenin altında birisi var. Ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Cadı olabilir mi?
Ben kesin cadı diyorum.
Eyvah ne yapıyoruz o zaman?
Cadı, cadının
Bir dakika
Bir dur oğlum bir dur.
kahkahaları.
ben aşağı gidip bakacağım. Kahkahası diyor bir de. Ben aşağı inip bakıyorum tamam mı? Ben aşağı gideceğim siz de.
Hep beraber gidelim, hep beraber.
Hep beraber o zaman. Hadi hadi hadi. Ela'yı da al, Ela'yı da al.
Yok Ela'yı almayalım.
Babası.
Ela, Ela, Ela dursun, Ela gel. Gel gel Ela dursun gel.
Tamam Ela evde duruyor biz gidiyoruz hadi.
Ela.
Hadi Ela duruyormuş.
Yok Ela gel, bırak bırak Ela'yı bırak.
Gel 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 Ela'yı almıyormuşuz. Gel gel gel.
Ela'yı almıyor.
Açıyor. Hadi gidiyoruz. Haydi
Anne,
Kapıyı Elif açsın.
bakalım.
abi sen aç.
Aa bak.
Poyraz açsın, Poyraz sen aç.
Git.
Dur Poyraz sen Poyraz.
Ya kapıyı açamıyorlar korkudan ya.
O da açmıyor.
Bir dakika. Bir dakika. Elif buraya bak. Bir şey geldi aklıma. Haberde bir şey görmüştüm.
Anne, bir şey diyeceğim.
Bir dur Elif.
Haberde ne gördüm biliyor musunuz Elif? Bu cadı var ya. Elif cadı gittiği yerlere hazinesini saklıyormuş.
Evet.
Hazinesini çalalım.
Hazinesi varmış. Evet.
Anne.
Hazinesini çalalım.
Hazinesini biz alıyoruz.
Çak.
Haydi bakalım cadının hazinesini almaya gidiyoruz.
Ah.
<laughs> Cadının hazinesini almaya
Çak.
Anne bu arada bir şey, bir önerim var.
gidiyoruz.
Hepiniz için anne, baba, Poyraz.
Neymiş önerin?
Özellikle Ela da.
Söyle bakalım neymiş?
Şey, el, şey Bodrum'da şu anda cadı uyuyor.
Uyuyor mu?
Evet uyuyor.
Sessiz gidelim.
Eğer biz çok ses yaparsak uyanır ve bizi şeyin içinde kovalar.
Ay ne diyor Elif, doğru söylüyor.
Hadi sessizce gidiyoruz. Hadi sessizce gidiyoruz. Hadi.
Haydi o zaman gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Hadi sessizce hadi.
Haydi. Yavaşça düşün önüme.
Elif, Elif ses yapmıyor ki uyanmasın.
Şşş, çok yavaş. Çok yavaş gidiyoruz. Elif o ne?
Allah lazım.
Elif bırak şimdi, bırak bunu şimdi.
Onunla mı zarar vereceksin Elif?
Şimdi bırak bunu şimdi sen sakın.
Haydi bakalım yavaş, herkes terliklerini giysin ve operasyon başlıyor.
Başlıyor oğlum.
Anne ben çok koşacağım ya anne.
Cadının evine baskın yapıyoruz.
Anne ben çok koşacağım ya hani şey böyle dar
Evet.
Bekle, bekle.
terliklerimi giyeceğim çok şey olmasın diye.
Tamam haydi bakalım Elif. Şş, bir dakika. Apartmanın içinde herkes ses tonuna dikkat ediyor.
Sessiz Elif, tamam mı?
Yoksa cadı uyanır ve Elif'in dediği gibi bizi kovalar arkadaşlar.
Tamam.
Cadının hazinesini almaya gidiyoruz Poyraz Elif'le birlikte. Haydi bakalım geçin.
Bak oraya.
Anne.
Şşş, Poyraz yavaşça gidiyoruz tamam mı? Cadı alt katta.
Anne çok korkuyorum.
Yoksa uyanır tamam mı? Haydi bakalım. Hadi Elif'ciğim. Gel bakalım yavaşça gidiyoruz cadının evine.
Anne aşağıya iniyor. Bak asansör aşağıya iniyor.
He? Asansör aşağı mı iniyor? Yok artık. Hadi gidiyoruz. Ses yapmıyoruz. Yavaş Poyraz. Yavaş. Cadı burada olabilir Elif değil mi?
Anne parmak uçlarıyla yürüyor.
Evet evet yavaş, çok yavaş Poyraz. Poyraz Poyraz basma basma. Şşş, yap sen de yap bakalım. Heh, gel gel baban geliyor yukarıdan gel. Baban geliyor. Babası geliyor musun? Gel bakalım.
Ela'yı da almış.
Şşş, sessizce gidiyoruz evet. Şşş, şşş, yavaşça gidiyoruz çocuklar. Haydi bakalım Elif. Bakalım alt kata. Işıkla yanıyor Elif. Şşş, duydunuz mu sesi? Kapının sesi geldi. Yavaş. Gel gel gel. Gel gel gel. Şşş, yavaşça. Aç bakalım kapıyı Elif. Yavaş. Çok yavaş olman lazım. Gel bakalım baban da geliyor hadi.
Ne yapıyoruz?
Şşş, Elif Elif Elif.
Ne yapıyoruz şimdi?
Sesler nereden geliyor söyle bana. Nereden?
İçeride, içeride.
İçeriden, içeriden
Garajdan mı?
Evet.
Oraya mı taşındı Elif, ne yiyorsun ya?
Bodrum'dan evet.
Nasıl yapacağız?
Oraya bakmamız gerekiyor şimdi. Yavaşça ses çıkarmadan gidiyoruz tamam mı? Gelin bana. Gel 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 gel. Şşş.
Elif yavaş, Elif yavaş.
Yavaş, çok yavaş, çok yavaş oluyoruz bir dakika.
Poyraz yavaş, Poyraz yavaş.
Poyraz. Şşş, yap bakalım bir dakika.
Poyraz eğil, Poyraz eğil, Poyraz eğil.
Cadı burada bir yerde arkadaşlar. Cadı burada bir yerde olabilir.
Poyraz eğil. Ben sana söyleyeyim mi? Kesin o arabanın arkasında bir yerde yuva yapmışlar.
Nerede?
Tuba o ne?
Bir şey hareket ediyor.
Tuba.